Merhaba, Borsa Treni YouTube'umuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Avrupa Yatırım Holding AVHOL kodlu hissemizi grafiğini inceleyeceğiz. Grafiği açar açmaz burada bir tepe, bir dağ, bir Everest görmüş bulunmaktayız. İlk defa bu hisseyi inceliyoruz. Görülen o ki çok absürt hareketlerde bulunuyor hisse. Çok ciddi bir yükseliş, çok ciddi bir düşüş anında yaşanmış, çok kısa bir sürede yaşanmış. Bundan dolayıdır ki hissenin geçmişine bir bakmak istiyorum. Geçmişinde yine bir yükseliş mevcut. Tekrar yükseliş. Uzun süre yükseliş olmuş. Bir süre yatay gitmiş. Yani hissede yükseliş ağırlıklı 2015 yılında yükselmiş, düşmüş. 2023. Yani hisse biraz spekülasyona açık bir hisse vari duruyor. Bu hissede biz şu anda sadece tekniğini inceleyeceğiz. 175 seviyelerinden, 170 seviyelerinden 32 seviyelerine kadar düşmüş bir hisse. Şurada görmüş olduğunuz pembeler ve maviler al sat sinyalleri. Yani bu hisseden çıkılması gereken tarih şurasıymış. O da 27.07.2023 tarihi. Bu tarihte bu indikatörle inceleme yapılmış olsaymış veya bizim videomuzu günlük 600 hisse analiz videolarımızı takip etmiş olsaydınız bunu görmüş olacaktınız ve bundan dolayı bu anda hisseden çıkmış olacaktınız ve ne kadar kaybı da izole etmiş olacaktınız bakalım. Şurada çıktınız. Nereye kadar? Buraya kadar gelmiş. %79-80 kadar bir zararın içerisinde yer almayacaktınız. Eğer siz burada, bir de burada alanlar var. Yani onları anlamak daha da güç. Neden burada alıyorsunuz? Yani tamam hisse yükseliyor diye giriyorsunuz da artık hisse yükseleceğini yükselmiş. Bu hisseye ben olsam şurada bile girmezdim yani. Burada bu hisseye girilmez. Yani ilk al sinyalini nerede görüyorsunuz? İlk al sinyalini burada görmüşsünüz. Burada bu hisseye girersiniz. Sonra sat sinyalini ne zaman vermiş? Burada vermiş. Yani 30.05'te girersiniz hisseye. 13.07'de hisseden çıkarsınız. Bu kadar açık ve net gözüküyor. Bizi takip ettiğiniz takdirde bunu da sizler de görmüş olacaktınız.
Ve bu kadar kayıptan da uzak kalmış olacaktınız. Umarım bizi izleyenler sadece alım yapabilir miyiz diye bu hisseye şu anda video izliyorlardır. Çünkü satım için zaten çok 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 geç kalınmış durumda. Bir trend kanalı oluşturalım, direnç ve destek çizgisi çizelim diyeceğim. Ama neresinden tutup neresini bağlayacağım bilemedim. Sıkıntılı bir grafik var. Ama şuraları, <clears throat> pardon, şu iki tepeyi baz alabiliriz. Şöyle bir yakınlaştıralım. Birinci tepemiz bu. İkinci tepemizi de şöyle alalım. İkinci tepeden ziyade şu üçüncü tepeyi birleştirdik. Bir su içelim. Evet. Yani gönül isterdi ki şu tepeyi de almış olalım. En azından bir direnç çizgimizde güzel, sağlıklı çalışsın diyebilelim. Bunu almamıza izin vermedi. Onu alsak bu sefer bu yukarıda kalıyor. Yani tamam, normalde bizim şeyimizi direnç seviyemizin üstünde çıktığı zaman, ki şurada çıkmış artık, yükselişe geçeceğini düşünürüz. Fakat tekrar aşağıya doğru yönelmiş. Burada yataya geçmiş. Ama dar da olsa bir düşüş halen söz konusu. Biz şunu baz alaraktan konuşmaya devam edelim. <clears throat> Evet, hissemiz altında da bir çizgi çizmek mecburiyetimiz var. Altındaki çizgiyi de çizelim ki nereye kadar gidecek bir görelim. Şimdi şöyle yaptık. Görülen o ki 1, 2 çizgimizi birleştirdik. Üçüncüsünü birleştirdik. Çok aşırı genişten aşırı dara giden bir uzun yol söz konusu ve yolun sonuna gelmişiz. Evet arkadaşlar, şarkıda da belirttiği gibi yolun sonu görünüyor. Yolun sonunda da yani şu noktayı aldıktan sonra aşağıya düşmüş ve mavi noktamızın altında kalmış. Mavi noktamızı biraz daha aşağıya indirmek istiyorum. Altında kalmamış kabul etmesi adına. Fakat yapabileceğim bir şey var mı? Yapabileceğim bir şey maalesef yok. Burayı dipten aldık.
Orayı almayalım o zaman. Hadi biraz daha bizi ışık yakalım. Zorluyoruz yani şu anda hisse daha aşağıya gitmez mi acaba diye biraz kendimizi zorluyoruz. Grafiği zorluyoruz. Evet. Bir ufak bir ayar daha yaptık. Nasıl yaptık? Şurayı aldık. Önemli olan en son noktalardır. Zaten en baş noktalar değil, sona yakın olan dip ve sona yakın olan zirveleri birleştirmek önemlidir. Burada birinci dip noktamız, ikinci, üçüncü. Şunu da şöyle yaparsak bu da dördüncü. 1, 2, 3, 4. 4 noktamızı aldık. Hatta şunu biraz daha aşağıya da indirmeliyiz. Tam oldu. Yani daralan bir kanal ve hissemiz mavi çubuğun altında kalmamış. Bu bizim için iyiye işaret. Kalmış olsaydı ne olurdu? Kalmış olsaydı zaten dibin dibine gelmiş. Yani şu seviyede şu anda hisse. Bu seviyede olduğu için daha aşağı gitmesi durumunda geleceği nokta hemen belirleyelim. Daha aşağıdaki noktamız burası, şurası olurdu. Bunu da gri yapalım. Okunaklı olsun. Burası olabilir mi? Yok. Evet, 31.67 seviyesine şu anda hisse geliyor. Gelmek üzere. Bunun altına düşerse maalesef 23.93 seviyesine kadar hissenin yolu var. Görüldüğü üzere. Çünkü şu ortada, şu ikisinin ortasında bir destek noktamız var mı? Şurada bir nokta var gibi duruyor. Şuraya da bir çizgimizi çizelim. Şurası ve burası. Rengimize gri yapalım. Biraz daha sola kayalım. Solda bir şey var mı? Yok. Solda zaten şurayı almış. Son çizdiğimiz çizgi. Evet. Tekrar başa gelelim. Evet arkadaşlar. Şimdi şu anda hissemizin bulunduğu seviye 32.40 seviyesi. Buradan aşağıya inerse 31.67'ye inebilir. Onu kırarsa 29 seviyesine inebilir. Onu da kırarsa 23.93 seviyesine hissemiz inebilir. Ama biz umuyoruz ki görülen şey tarihin tekerrür etmesi, buradaki 4 noktamızda olduğu gibi deyip yükselmesi, deyip yükselmesi, değmiş yükselmiş, değmiş yükselmiş. Aynı hareketin yapmasını bekleriz. Değdikten sonra en azından bir 34.61 seviyesini görmesini bekliyoruz. 31.64'ün üzerinde yer alabilecek noktalarımız 35.86, Onun haricinde 37.98, ondan sonra da sırayla 42.24 seviyesine gelmesini bekleriz. Yani ne yapacağını önümüzdeki günler belirleyecek hissenin. Bize düşen şey bunun takibini yapmak, hissenin nereye doğru yöneldiğini belirlemek. İki tane indikatörümüz var. Bir tanesi mavi ışık yakıyor, bir tanesi pembe. Pembe de sat diyor bize, mavi de al diyor. Bir diğer indikatörümüz de sarı çizgimiz. Sarı çizgimizin üstünde yer alması gerekiyor. Bu hissenin en azından 17.55 civarı kalın mumumuz sarı çizginin üstünde yer alması gerekiyor, yükseldiğini görebilmemiz için. Evet, Avrasya Yatırım Holding hissesi hakkında söyleyebileceklerimiz bu kadar. İlerleyen günlerde bu hisseyi tekrar gündemimize getirmemiz söz konusu. İzleyebilmek için kanalımıza abone olmanızı tavsiye ederiz. Teşekkürler, kolay gelsin.